Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I don't stay awake for
Selam canım. Arkadan çok fazla ışık vuruyor. Pazara gideceğiz. Bu yüzden hazırlanıyoruz. Kombi yaptım. Kombinim mükemmel ötesi. Bir kombi.
Hello.
Güneş gözlerimi mahvediyor. Ve ben gözlüğümü almayı unuttum. Çok mutlu. Bana. Gerçekten.
Dur şimdi Spiderman.
Gerizekalı.
Bakın. Aynama bakın. Bak. Burada da tarağım var. Al saçlarını tara birazcık.
Perçemlerim de kalmadı ya. Baksana.
Benimkini anneannem de bir çocuk kırdı dedim ya. O yüzden gittim.
Yeni mi aldın onu?
Evet. Geçen maske almaya gittim ya. Oradan Mon'dan aldım.
Ha.
Ve kazıklandım.
Niye?
Ben Mısır'da otuz liraya almıştım. Bunu altmış aldım.
Hı. Nasıl bir şey olmaz.
Kalplisi de vardı, dedim hayır ben uzun severim. Bakın bir de benim neyim de var. Sizce ne çıkartacağım? <laughs> Önlem alın.
Ya bir tane daha getirmiş ya.
Bakın. Belki diğerinin tarağını kullanamam diye Şura halamınkini de aldım.
Evet, bugünkü vlogumuzun temasını açıklayayım. Teması ne? Yalnız.
Ben açıklayayım.
Hayır, ben açıklayacağım. Çünkü benim şeyim, benim vlogum.
Çok mutluyum.
Konusunu açıklayacağım.
Amcama pasta yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Babama pasta yapıyoruz.
Ama benim arkadaşım hep bana böyle sorular sordu.
Tamam. Bugünkü vlogumuzun konusu belli oldu. Vallahi çok mutlu.
Bugün müze geziyoruz.
Ay yeri tutuyor. Markete giriyoruz.
Neden burada iki tane kapı varmış biliyor musun?
Neden?
Bu ne olacak?
Tamam.
Kışın.
Süt aldık. Niye öyle bakıyorsun?
Ne bileyim.
Anne YouTuber olacağım ben. Bak bu.
Al al.
Üçlü mü alacağız, ikili mi?
Üç.
Üçlü yok.
Ya ikili küçük oluyor ya.
Sıcak.
Evet hadi. Hadi
Alır mı?
Hmm.
çek çek.
A yüz birde bakacağız mı? Var mı orada?
Fark etmez. Kırılır ver.
Oluyor mu orada acaba?
Olur.
Tamam. Hadi devam ediyoruz.
Ver birazcık da ben süreyim.
Beni her tarafta bulma.
İstiyorsa.
Fıstık görsen frene basar.
Frene basarım çaktırmadan.
Güzel mi bakarım? Güzel misin? Bir iki tur atalım. Hadi gel dondurmalara bakalım.
Azra bana yavşıyor.
Tövbe haşa.
Oha. Markette çok fazla kişi var. Ben inanmıyorum artık.
Aha.
Markette YouTube videosunu alacağım.
Burada gökkuşağı yok, orada var mı? Sen ne alacaksın?
Kullanabilirim.
Ben bundan alacağım. Sen ne alacaksın? Bu kavun ve mango, bu çikolata, bu da kaymak.
Aa, kuru üzüm var.
Anamın favorisi. Bu da tutti frutti. Ben hiç sevmedim bunu. Aa, siz kayıtta mıydınız?
Alın hadi alın.
Sen ne alacaksın?
Bizim oradaki büyülü bunlar
Brr, manifesta. Ayakkabı kalemlik. Efso oğlum.
Azra'nın daha demin göstermek istediği bu.
Bu çok da, bu ne kadar? Biri bana
Annem arkada gözüküyor. Anne videolarda gözüküyorsun.
Biliyorum. Merhaba.
Merhaba.
Bu indirimleri sıra sıra yapıyorum.
Bakalım.
fıstık kırsam frene bas.
Şeyler gelmiyor mutfak eşyaları ya. Gelen.
Aa bak bundan bir tane kalmış.
Evet.
Azra.
Ne kadar o?
Bilmiyorum buradan buldum.
Anne. Ben bundan alacağım.
Nasıl bir vlogçuluk ya?
On yedi mi geçiyor?
Hayır.
İğrenç bir vlog çekeceğim şu an.
Hiç anlatma.
dört yüz seksen lira.
Değil mi Ecnur? Çok güzel.
Hayır, aynı.
Buldu bari.
Ben hayır, ben bundan istiyorum. Bakın burada da Charlie var. Charlie.
Şimdi geldi.
İndirim kimin rahatsız.
Bak rengi geldi.
Annem alır bana.
Ya yok bana.
Ama buradan almam yani.
Beni ilgilendirmez.
Buradan istiyorum.
Sen benim anahtarımı kaybettin.
Bu da kamp yapıyor herhalde.
Benim anahtarımı
Bu ne
İçeride.
alma.
kadardı? Aa bak içinden şunlar çıkıyor. Aa. Üstünden bastırıyorsun. Sanki ilk kez görür gibi. Aa.
Ben bundan da istiyorum. Bir de bundan istiyorum. Kromili. Benim de bir kromili gözlüğüm olmasın mı?
Evet. Bu da çok güzelmiş.
Ben hepsinden istiyorum. Bunu deneyelim mi?
Geçen geldiğimizde abim dedi ki sana alayım mı bundan? Dedim ki bana alıp ne yapacaksın? Dedi ki mahallede sürersin sen. Araba, bahsettiğimiz araba bu.
Oha. Ana. Sana camdan bir matara göstereyim mi? What the fuck is that? Bambu kabaklı küpe. Benimle de gelsene bu tarafa gel.
Hı hı. Marketten çıkınca tekrar açıyorum. Bye bye. Bakın pazara gidiyoruz. Hiç çekemeyeceğim pazarda bu arada. Çekerim.
Aramıyor çünkü bir halt.
Pastayı yapmadan önce bir editlerim bunları. Ondan sonra pastayı yaparken çekerim.
Aramazsa ben de.
Akşam da onu editlerim. Mis gibi.
Ha ne?
Yok kendi kendime plan yapıyorum da.
O sinemacı.
Ay hadi görüşürüz ya.
yedi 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 yedi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ha.
Yürüyemiyoruz Azra.
Aha. Bunlar.
Pazardayız. Ellemesene. Koptum.
Hiç.
Merhabalar.
Merhaba. Bak telefon bakımı. Ya ver şunu ya. Kendimi çekmek istiyorum. Nasıl ürünlerine bakacağım.
Daha demin iğrenç bir, bir espri yaptı.
<laughs> Şoktayken beni çekin. Şoka gireceğim. Aha arkadaşlar şoka girdim.
Eve gidiyoruz gençler. Görmüyorum. Güneş var ama.
Ona çektirmiyor bu arada.
Allah Allah.
Geçiyoruz. Evinin önünden geçiyoruz.
Ya alarm gibi düt düt yapma ya.
Aha. Hüseyin abi. Es Esma kırk bir. Dalam üç milyon.
Önüne bak da düşme.
Ya ben düşmem merak etme.
Eve geldik. Çok sıcak dışarısı. İşte.
Şimdi biraz dinleneceğim. Az bir şeycik. Ondan sonra pasta yapacağım. İşte. Pasta yapıyorum. Klasik. Kremanı, kremayı şey yapıyorum şu an. Karıştırıyorum. Katılaşmasını bekleyeceğim.
Ve konu üç yüz seksen iki ile bitiyor.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ama ben biliyorum. Nasıl biliyorum acaba? Odaya gidip bir şeye bakıp söylüyorum. Neye bakıp söylüyorum?
Farkındayım bir şeye baktım.
Televizyona bakıyorum.
Ne alakalı?
Şaka yapıyorum.
Gerizekalı oradaki karta bakıyor. Ne yapıyorsun Azra?
Pastamız oldu. Böyle ama daha süslemedik. Sadece dışını şey yaptık. Böyle akşam devam edeceğim zaten. Görüşürüz.
Akşam ben olmayacağım. Bye bye.
Evet, Azra'ya bay bay diyeceğiz.